Kocaeli'de dört şehit mezarına P K K yazan ve küfürler ederek sosyal medyada paylaşan sanığın yargılandığı davanın duruşmasında cezai ehliyetinin tam olduğu açıklandı. Mahkeme heyeti sanığa üç yıl dokuz ay hapis ve on dört bin iki yüz lira para cezası verdi. Olay altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Körfez Asri Mezarlığı'nın şehitlik bölümünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre F Ş, Emre Kaan Arlı iki bin beş yılında Siirt'te P K K tarafından şehit edildi. Halil İbrahim Arslan iki bin altı yılında P K K tarafından Hakkari'de şehit edildi. Düzgün Kılavuz bin dokuz yüz doksan altı yılında Sivas'ta P K K tarafından şehit edildi ve Başar Baran Varlı'nın bin dokuz yüz doksan beş yılında P K K tarafından Bingöl'de şehit edildi. Mezarlarına çirkin saldırı gerçekleştirildi. Terör örgütü P K K tarafından şehit edilen askerlerin mezarlarına P K K yazan ve bunun fotoğraflarını çekerek sosyal medya hesabından paylaşan F Ş, şehit mezarlarını pislettiğini de söyleyerek küfürler etmişti. Paylaşımın ardından zanlıyı yakalamak için çalışma başlatan Kocaeli Emniyeti Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri şüphelinin kimliğini tespit etmiş ve gözaltına almıştı. Zanlı tamamlanan işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Zincirleme şekilde terör örgütü P K K K C K propagandası yapmak, dört kez kişinin hatırasına hakaret, dört kez ibadethanelere ve mezarlıklara zarar verme suçundan hakkında dava açılan F Ş'nin yargılanmasına Kocaeli ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Duruşmaya sadece sanık avukatı katıldı. Mahkeme Başkanı Adli Tıp Kurumu'ndan gelen raporu okuyarak sanık F Ş'nin cezai ehliyetinin tam olduğuna oy çokluğuyla karar verildiğini açıkladı. Mahkeme heyeti sanık F Ş'ye zincirleme şekilde terör örgütü P K K K C K propagandası yapmak suçundan üç yıl dokuz ay hapis cezası verdi. Ayrıca sanık dört kez kişinin hatırasına hakaret, dört kez ibadethanelere ve mezarlıklara zarar verme suçlarından da toplam on dört bin iki yüz lira para cezasına çarptırıldı.
Ve ala alihi ve sahbihi.